Duymadın mı?
Duydum da ben senin ekrana düşmüştür diye düşündüm.
Yok yok. Bulduğu an kanka anlık hudut yazıyor. Yani şöyle söyleyeyim. 24 FPS'nin bir tanesinde benim de hudut gördüm. Öyle söyleyeyim.
Hmm,
Ekranıma düşmedi. O ben kolum düşmezse sesini duymuşsundur. Onda falan daha şey yoktu. Ekran gelmemişti de. Duruyordu. Hudut'u anlık gördüm. Hudut geldi derken beyin görmüş aslında yani. Sonra gördüğümü fark ettim. Olur öyle. Oh. Hop sessiz. Baba sessiz değil bayağı osur.
aynen. Ben duydum. Kedi gelir şimdi.
Ses.
Abi ağzınıza sıçaydım bari diye.
Hı?
Gelir şimdi kedi.
Aynen. Kardeşim biz de osurup sıçıyoruz ama böyle değil yani. Abin kediyi nasıl oynuyor? Nasıl oynuyor? Dedim erkek dedim.
Ha seninkini mi?
Tabii lan dedim bu seninkine benzemez aslan. Dedim yapmak istediğin senin kediye yapamadığın işler varsa dedim yapabilirsin buyur.
Aa aşağıdan başladık. Enteresan. Olur.
O zaman buradan başlayalım. Ona göre aşağıya mı alacağız? 10 saniye var.
Aşağı aşağı.
Evet.
Secure the area. Keep the bombs protected.
İyice araltı mı? Motorcu gelmiş.
Op 4 has located a bomb.
Ne gelmiş?
Ready for assault.
Burayı açtım ha tamam mı?
10 seconds remaining.
Açtırmayayım mı?
Ha?
5 seconds.
Açtırmayalım mı orayı? Ha açtın.
Burayı açtım ya var.
Tamam.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Welcome mat deployed. Setting the welcome mat.
Op 4 has located a bomb.
Tamam. Birisi gelirse ben dalacağım. Niye öldürüyorsun oğlum?
Aa adam ben şey sandım lan, pusmuş sandım. Vallahi şey sandım. Neydi o? Kapanda sanmadım.
Ha.
Yoksa biliyorsun öldürür müyüm lan? Bizim taktiğimiz bu zaten. <laughs> Ben pusmuş sandım ama.
Bir de dedim ha. Ben bekliyorum diye.
Sen pencereye biri gelirse öldüreceğim, dalacağım sandım.
Hmm.
Ya öyle anladım ben. Kardeş kusura bakma. Bir dahakine yaralar çağırırım seni adamı. Gel derim buraya sikim onu.
Yok lan, önemli değil.
Sonra tam geldiğinde sıkacağım ben bir daha öldürürüm onu.
Ben bir kişiyi daha alırız diye düşündüm.
Aa. Dayı ne yapıyorsun amına koyayım ya? Niye açtın öyle sen? Oha. Herif direkt aşağı atlamış lan. İçinde o. Ya, ağzına pompalıyı sıktı. Beni öldüren ölmedi hala. Tamam öldü öldü. Öldü. Orada yukarıda kanka eleman yukarıda. Üst katta.
Bizim eleman yukarıda olduğu için kasmıyor.
Öldü zaten. Bak şu ölü var ya benim. Bak nasıl yatıyorum. Bak o benim. Bak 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 bak. İçeride bence eleman. Toprak sesi geliyor amına koyayım.
Op 4, last operator standing. Op 4 eliminated. Mission successful.
Patlattı ama sana bir şey olmadı değil mi? Öyle baya bir şey çıktı gürültü.
Yok, olmadı. Aynen.
Hiçbir şey %100 enerjim vardı.
The bombs.
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. 10 seconds. 5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Çeki bakalım.
Ya sikem nereye düşmüş ya?
Getting
Orayı koruyorsan ben burayı koruyacağım.
Yani burada banditle duruyoruz ya.
Air compression. All set.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. Op 4, last stop standing.
Burada mı dayı?
Yani galiba orada.
Ya dur. Ya yokmuş elimde ya.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Ha kıyafetini güzelmiş lan.
Aynen değil mi?
Karşı taraf bir kişi kaldı. İşte bir kişi gitti. Oğlum ne güzel lan. Yarın cuma kütür kütür siksek. Bu perşembe günü girelim bundan sonra amına koyayım. Karşı taraf böyle gelirse.
Değil mi? Aynen ya hakikaten.
Bebek gibi amına koyayım ya. Çocuklar da iyi, bizdekiler de fena değil yani. Hani kötü değiller. Karşı tarafa baksana külliyen kötü. 4 kişi 2 kişi almış. Bumblebee 1809 ne abi? Hani çok yaşlı adam nasıl oynasın?
Aynen. Elleri titriyordur onun.
Bitiremiyordur. Elleri yoktur onun. Koklayarak oynuyordur amına koyayım.
Secure the bombs.
Ha, sikim ya. Burayı hiç istemiyordum ama neyse artık.
Buraya kapatmayın ya. Açsınlar şurayı. Kapatma burayı. Açsınlar ya. Burayı
Be advised, Op 4 has found a bomb.
EDD primed. Stand clear.
10 seconds remaining.
Ambush set. Stay clear.
5 seconds and counting.
Doorway trapped. Stay clear of blast zone.
Op 4 has located a bomb.
Doorway trapped. Stay clear of blast zone. Ambush set. Stay clear.
Tüh.
ana dayı yukarıdan kesiyormuş.
Macera ne girmeseydim.
Op 4, last stop standing.
<laughs> Bak dayılar takır takır alıyor. Oha herifin nerede olduğunu biliyor lan.
Hadi be oğlum, işimiz gücümüz var bizim. Hadi öyle amına koyayım.
<laughs> Aynen gold olmaya çalışıyoruz ya. Hadi.
Hiç. Hadi. Uğraştırıyorum bizi.
Ha, oradan devam ederse benim kapanı yiyecek. Lan oraya atılmaz o.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Hadi ya çabuk hadi pes edin pes.
Pes etmesinler lan, bir görev vardı. Mevrik görevi. Onu tamamlayayım.
Sizden bir sıkamaz, pes edin hadi. Ne yapacaksın?
Mevrik görevi vardı. Onu tamamlayayım bari. Pes etmesinler. Hadi be. Lan bırak pezevenk. Başkası aldı diyecektim. Bırak. Oğlum bir tane kaldı ya.
Ama
Bir tane kaldı oğlum, bırak ya.
<laughs> Mevrik görevi. Evet bırakacağım bırakacağım. Mevrik görevi <laughs> direkt koştum aldım hemen. Bir de şey diyor, hadi aa, lan bırak.
Aynen. İçimden de geçti ha dedim.
Yanlışlıkla bir de yanındakini aldım sonra
Dedim birisi kesin alır ya.
çıkıp bir daha aldım.
We need to locate a bomb.
Okey. Mevri'nin yanında başka biri vardı. Finka vardı. Onu aldım bir daha geri gelip bir daha <laughs> şey Mevri'yi aldım. Yetişemedim amına koyayım. Of, yukarı vardır herhalde.
Be advised your drone has located a bomb.
Aynen yukarıdalar.
10 seconds before insertion. 5 seconds before insertion. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Ne bağırıyor Taçanga.
Tüh, öldüm be. Gir gir oğlum, kapıdan dal direkt ya. Ne olacak, bir el kaybederiz.
Oradan mı?
Op 4 last stop standing. Op 4 neutralized. Mission successful.